Merhabalar arkadaşlar, İğne Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel renklerden ve güzel yazmadan çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz, abone olup zil aktif ederseniz paylaşmış olduğum bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok çok sevinirim. Evet, hemen sizlere iplerimi ve yazmamı tanıtarak başlayayım. üç rengim var. Üçünün markaları da Altın Başak elli numara. Yazmam desenli, markası Reyyan. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, ben önceden bu şekilde zürafalarımı yaptım. Modelimin ara kısmına da böyle bu şekilde sinek kanatları, yapraklar yapacağız. Sinek kanadı veya yaprak, hangisini dilerseniz onu söyleyebilirsiniz. Şöyle ara kısmını bu şekilde süsleyeceğiz. Hemen birinci zürafama aşağıya indim. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek ikinci zürafama battım. İkinci zürafa yaptım. Şöyle üç, bir iki tane arada bırakıyoruz. Üçüncü zürafamı da yaprak ara kısmını oluşturmak için yapıyorum. Tekrar zürafamın başına geri dönüyorum. Şöyle tekrar zürafama batarak önce bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde pırpırımın tepesine batıyorum. Tekrar zürafamın içine iniyorum. Tepeye çıkıyorum. Zürafamın içine iniyorum. Bu şekilde bir iki tane daldan oluşacak sinek kanadımız. Hemen birinci zürafama batarak aşağıya iniyorum. Modelimizin ara kısmı bu şekilde süslenecek. Modelimizin arasında beş tane boş zürafa yapacağım. Şöyle iki, üç, dört ve beş. Bu şekilde beş tane zürafa ara kısmına yaptım. Düzeltiyorum. Hemen şöyle bir tane boş zürafa arada bırakıyorum. İkinciye batarak yuvamı oluşturuyorum. Bu boyutta bir yuva yaptım. Yuvamın içine batarak başına geri dönüyorum. En başa bu şekilde. Şöyle yuvamın içine batarak önce bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine batıyorum. Yuvamın içine iniyorum.
Tekrar tepeye çıkıyorum. Yuvamın içine iniyorum. Tepeye çıkıyorum. Yuvamın içine iniyorum. Son olarak tekrar tepeye çıkıyorum. Yuvamın içine iniyorum. Bu şekilde birinci yaprağımızı, sinek kanadımızı tamamlamış olduk. Yine yuvamın içine batarak burada bir pırpır yapıyorum. Pırpırımız yaprağımızın şöyle yarı kısmına gelsin. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Şöyle pırpırımın içine batarak tepede şu boyutta bir pırpır yapıyorum. Şöyle. Tekrar yuvamın içine aşağıya iniyorum. Şöyle yuvamın içine batarak aşağıya iniyorum tekrar. Yazmamı çeviriyorum. Şöyle modelimi çeviriyorum. Yine çevire, çevirdikten sonra yuvamın içine batarak burada önce bir pırpır yapıyorum. Burada bir tane yaprak yapmıştık. Çevirdikten sonra bir tane de buraya yaprak yapacağız. Aynı işlemle bir tane yaprak da buraya yapıp hemen geleceğim. Evet, ikinci yaprağımı da bu şekilde tamamladım. Şimdi düz tarafına çeviriyorum. Yazmamı düzeltiyorum. Bu şekilde düz tarafına çevirdim. Bakın ütü bile gerektirmeyen çok güzel bir model olacak inşallah. Şöyle hemen ipim ortada kalmış. Birinci zürafama batarak arkadan ipimi yürüterek bu şekilde aşağıya iniyorum. Arkadan da kötü bir görüntüsü olmuyor. Hemen bir tane iniş zürafası sayıyorum. iki. Bu tarafa da beş tane boş zürafa yapacağım. üç, dört ve beş. beş tane bu tarafa da arada boş zürafa yapacağım. Altıncıyı da yine ara kısmını yapmak için kullanacağım. Altıncı zürafamın başına geri döndüm. Yine burada da bir tane şöyle ilk yapmış olduğumuz ara kısımlarından sinek kanadı yaprak oluşturacağız ve Şöyle birkaç tane daha ara kısmını yapacağım. İpimi alıp gül, e, ipimi takıp gülüm için hemen geleceğim. Evet, yazmamızın alt kısmını öncelikle bu şekilde yapıp bitiriyoruz. Tabii ben model çıkardığım için arasında üç tane sinek kanadı yaptım. Sizler dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. Şöyle yuvamızın içinde dalımızın baştaki pırpırına batarak iki düğümlü ipimi sabitliyorum. Bu şekilde hemen pırpırımın içine batarak burada bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine batıyorum. Tekrar pırpırımın içine batarak yine tepede bir pırpır yapıyorum. Şöyle tekrar tepeye çıkıyorum. Biraz sola kaydıralım. İkinciye, ikinci pırpırımızın üste çıkışına. Şöyle tekrar pırpırıma batarak tepede bir ve yine aynı yere iki. İki tane şöyle pırpır yaptım. Hemen yuvamın içine, pırpırımın içine aşağı iniyorum. Bu şekilde iyice düğümümü sıkıyorum. Bu böyle yaptıkça aşağı inecek. Tekrar şöyle pırpırımın içine batıyorum. Bir tane pırpır yaptım. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Tekrar pırpırımın içine batarak bir pırpır yapıyorum. Yine tepeye çıkıyorum. Biraz sol tarafa doğru kaydıralım. Hemen pırpırımın içine batarak iki pırpır yapıyorum. Tepesinde biraz daha küçülteceğim. Bir, yine aynı yere iki. Hemen yuvamın içine aşağıya iniyorum. İki tane tamamladık. Şimdi yine pırpırımın içine batıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın başına batıyorum.
Şöyle yine pırpırımın içine batarak yine burada bir pırpır daha yapıyorum. Pırpır sayım ikiye çıktı. Şöyle yine tepeye batıyorum. Aynı iki tane yapmış olduğumuz işlemin aynısını yapıyoruz. Tekrar pırpırımın içine batarak tepeye iki tane pırpır yapıyorum. Bir ve iki. Hemen yuvamın içine aşağıya iniyorum. İplerim tüyleniyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi kötü çıkıyor maalesef. Bu şekilde üçe tamamladım bu tarafa. Şöyle sola doğru kaydırıp diğerlerine yer açalım. Bu şekilde. Yine pırpırımın içine batarak burada bir tane şu boyutta pırpır yapıyorum. Bu tarafa da yine yapmış olduğumuz burada üç tane dalımız var. Yapmış olduğumuz üç tane dalın aynısından bu tarafa yapacağım ve hemen geleceğim. Son haliyle değil de son bir işlem kalıyor. Ondan sonra son işlemi için geleceğim. Şöyle ben diğer tarafı da bitirdim üç tane yaparak. Krem ipimi aldım. Üçüncü işlem olarak bakın arada bir tane pırpır bırakmıştık. O pırpıra batarak iki düğümle burayı sabitliyorum. Bu şekilde hemen pırpırımın içine batarak burada pırpırlar yapacağız. Şöyle bir, iki ve üç. Bu şekilde buraya üç tane pırpır yaptım. Şimdi ben burayı keseceğim. Son hali ve fiyat bilgisiyle hemen geleceğim. Evet, ben bu şekilde modelimi bitirdim. Bakın gerçekten de çok çok tatlı, çok güzel bir model oldu. Ütü bile gerektirmeyen çok güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Evet, hemen sizlere fiyat bilgisi vereyim. Bunu ortalama elli beş altmış T L'den yapıp yaptırabilirsiniz. Tabii bu benim nacizane fikrim. Sizler dilediğiniz fiyatlarda yapıp yaptırabilirsiniz. Evet, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.